Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün bu şekilde balkona çıktım arkadaşlar. Bir bardak çay içeyim dedim. Vallahi gördüğünüz gibi arkadaşlar bembeyaz, sabah bir kalktık her yerimiz bembeyaz. Çok şükür Allah'ımıza, kurban olduğumuz Allah'ımıza. Vallahi iki sene ama kar görmedim İstanbul'da arkadaşlar. Yani ne bileyim yani. Yani bu da Allah'ım kurban olduğumun bir şeysi yani. Çok güzel bir duygu yani. Nasıl anlatalım arkadaşlar? Benim videolarım biliyorum arkadaşlar geç geliyor internetim yüzünden. İnternetimiz altyapı sıkıntılıymış, o yüzden bizim videolar geç geliyor. Ya kusuruma bakmayın arkadaşlar, haklarınızı helal edin. Yani yapacak bir şeyim yok, elimden gelen bir şey değil. Tabii ki ben de isterim yani videolarımı her gün sizlere video atmak, yani hayatımı anlatmak. Yani ne diyeyim arkadaşlarım sizlere. Bana bol bol abone olun arkadaşlar. Arkadaşlarınıza, sağlarınıza, solunuza tavsiye edin beni. Tabii ki ilk günlerde benim heyecanlarım oluyor. Kusuruma bakmayın. Haklarınızı helal edin. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Sizlere bol bol dualar ediyorum. Yani hürmetlerimi sunuyorum. Arkadaşlar yeni yeni abonem olanlardan da Allah razı olsunlar. Sağ olsunlar. Bu da Mehmet abinin oğlu bizim. Kuryecilik yapıyor. Çalışıyor, ne yapsın? Garip istemiyor. Ekmek parası. Merhaba de oğlum.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ ol yavrum. Bu şekilde arkadaşlar. İstanbul'un hali bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben burada, yani ben de bugün arkadaşlar ekmek ettim. Ekmeğim yoktu. Dışarı çıkamadım. Onu tabii çekemedim size. Oğlanların da babası odun kesti. Onları da çekemedim. Yani dediğim gibi işte arkadaşlar. Yani videolarım geç geliyor internetimizin yüzünden. O yüzden atamıyorum size. Her gün yani video atamıyorum. İnşallah oğlan dedi işte, büyük oğlum, anne dedi bu 2-3 ay sonra dedi düzene girecek dedi. İnşallah bakalım arkadaşlar, o zaman size her gün video atmayı düşünüyoruz. Ben şimdilik burada kesiyorum arkadaşlar. Çayımı da içiyorum sizin şeyinize. Burada kesiyorum arkadaşlar. Allah'ıma abone olun. Bana bol bol yorum atın. Bol bol bana abone olun arkadaşlarım. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Haklarınızı helal edin. Çek oğlum böyle mantarı. Görsünler.